Sesi de çıkarsa harika olacak. Burada size paylaşabileceğim bir video arıyorum önce. Mesela şöyle bir video.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kişiyle yapar bunu. Kimi dal kavukça sözlerle. Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Mesela bunun sesi geliyor muydu size? Onu emin olamadım. Oğulcan bir baksana yayına. Eğer böyleyse kapatalım. Bir saat sonra ben yine geleyim size en çok güldüğüm TikTok'ları izleteyim. Ne?
Ne oldu?
Yayına bir açsana. Bir şeye bakacağım telefonundan.
Çok güzel duruyor bu arada.
Bir bakacağım dur. Neydi?
Kapadın mı yani?
Hayır hayır açık bak dur. Saniye şey Mert'le birlikte çektiğimiz video var ya.
Öyle çok hızlı geçme.
Dur.
Yavaş yavaş dokuna dokuna.
Mesela şöyle bir fotoğraf var.
<laughs> Ya! Ya açma onu ya.
Ama mesela ses çıkmıyor, tamam mı?
Diye ses çıkıyor fotoğrafa bakınca.
Dur, farklı varlık seç dediğimiz ne oluyor? Ya keşke böyle favorilerine falan girsek de oradan bulsak, anladın mı?
Kanka bunu kaldır ya.
Hani bakın mesela paylaşamadığım bir post. Ya hani uf, bu fotoğraflar inanılmaz ya. Devamı o kadar güzel. O zaman bak geliyorsa tamam, şimdi aldım feedback'i. Geliyorsa ben en çok güldüğüm TikTok'ları bir derleyeyim. Tamam mı? Ya yarım saate ya mesela esnemeye başladım ya. <laughs> Derleyeyim hepsini, onlarla birlikte bir yayın yapalım. Hem de şarkı söyleyeyim arada.
Canlı reaksiyon TikTok'ları.
Aynen. Bak hatta favorilere gireyim mi şu an? Yani yerde yattığım fotoğrafım var. Oğulcan'a su döktüğüm fotoğraf var. Kamera arkası anları, evet ya. Evet evet.
Onları derlememiz lazım ama.
Aynen onları kesin. O kadar komik kamera arkaları var ki. Of iyi ama bak tamam, bu yayın çok güzel oldu. Şu an bunları yapabildiğimizi öğren. Eskiden ne oluyordu biliyor musun? Bunu açıyordum. Şey gidiyordu. Ses gel. Bak buradan da kameramı kapatıyorum. Suratına su döktüğüm video var.
Başka bir şey aç.
Olmuş artık, düzelmiş.
Peki video nasıl oluyor?
Mesela favorilerin hepsi mesela bak açtım.
Benim adım Berk. Bu mesajı buzdolabındaki sütü bitirdikten sonra çöpünü buzdolabında bırakan bütün erkeklere gönderiyorum.
Oradan izlemen lazım.
Bunu yapmaktan asla vazgeçmeyin. Biz buradayız ve bekliyoruz. Benim adım Berk. Bu mesajı buzdolabındaki sütü
Evet bak çıkıyor.
Hayır, şu an güzel oluyor.
bitirdikten sonra çöpünü buzdolabında bırakan bütün
Eskiden çıkmıyordu işte. Len Uber demiş biri. Yarın okul var okul. Harbi ya, yarın okul var. O zaman ben hızlıca derleyeyim ya bunları. Kamera arkalarını falan da yapayım. İnternetimiz de geldi.
Geldi geldi. O da geldi.
Neden soru soruyor soramıyorum? Hata veriyor demiş. Soru kutucuğu dolduğu için mi acaba?
Şimdi abi Wi-Fi'ye girmen lazım.
İnternet 100 megabit şu an aşağıda.
Tamam, okey.
Bir dakika gir de.
Şimdi ben zaten yayını kapatacağım. Yayında böyle paylaşmak için bir şeyler derleyip sonra tekrar açacağım yayını.
Tamam hadi kapat.
Tamam, of, çok sevindim bu özelliğin olduğuna şu an. Hiçbir yere gitmeyin, tamam mı? Muti özellikle de sen, sana uzunlar söyleyeceğim çünkü. Hepinizi öpüyorum. Benim böyle bir konseptim vardı bu arada. Mesela böyle genel o hafta ne olmuşsa onlarla ilgili haberleri verecektim böyle görsel seçerek. Ama böyle çok saçma sapan şeyler var. Mesela Yusuf abinin Metin 2 kıyafeti var. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Çok güzel oldu biliyor musun?
Metin iki kıyafet.
Metin 2 kıyafetiyle o konserini dinleyince müthiş oldu. Bence ekran kaydı almışsınızdır. Muti'ye de atmışsınızdır. Sevgili Şebnem burada. Şebnem demiş ki abi selamlar, Urfa'ya bir selam söyler misin demiş. Belki direkt sayfada yazmış olabilir. Urfa'ya buradan selamlar arkadaşlar. <laughs> Değil mi?
Urfa'ya söylerken Sinem ne diyeceğim ha diye başlıyor.
Ne? Bence ne?
Sen ne diyeceğim bak. Hani.
Oha, Baha abi şive komedisi yaptı az önce.
Ben galiba kusuyorum.
Aa, inanılmaz. Bir tane vurayım mı?
Ne kadar komik ya.
<laughs> Mal demiş biri. Hasan İşcanlı komik mi lan demiş. Bize nefretini göstermiş. Yazık lan size demiş. İğrenç bir şey, iğrenç insanlar olduğumuzu bize bir kere daha hatırlatmış. Ezgi de demiş ki Baha Bey rahat mı acaba oradan demiş. O kadar rahat ki barış işareti yapıyor. Normalde barış işareti yapmaz. Anarşist biridir çünkü kendisi.
CV.
Evet, şimdi çok sevdiğim bir TikTok kullanıcısının TikTok'unu size izleteceğim. Sevgili Emirhan Takva. <laughs> Ya yemin ederim benim en sevdiğim TikToker. Evet.
Annemden diş macunu istemiştim, sağ olsun. BİM'den banner almış. Da gerek yoktu anne, ben ağzıma tembih ederdim temiz kalması için.
Dur, bir dakika dur ya.
Medeniyet dediğin tek...
<laughs>
Anneme tembih
Anne zahmet etmeseydim ben ağzıma tembih.
ederdim.
<laughs> Dur bir dakika, bir dakika. Ama bir şey diyeceğim. İzleyin. Bu TikTok çok güzel bir TikTok.
Annemden diş macunu istemiştim, sağ olsun. BİM'den banner almış. Da gerek yoktu anne, ben ağzıma tembih ederdim temiz kalması için. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavardaki medeniyetin kullandığı diş macunundan almış canım annem. Hz. Muhammed Peygamberimiz bizi misvak kullanmamız konusunda sürekli
Dur, dur. Hayır. <laughs> Of sevgili Emirhan Takva, teşekkür ederiz bizi güldürdüğün için. Bir TikTok'un daha var bende bu arada. Bu semti o sevgili Halit burada. İbrahim Über Tatlıses gibi tatsız bir şaka yapmış ama ben gülerim yine de çünkü kendisini çok seviyorum. Evet bakalım şimdi favorilerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne var? Ha, Canerio'nun The TikTok'u var. <laughs> Bak.
Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi takışırdık.
Bir dakika.
Akşam olur tartışırdık.
Dikkatli izleyin. Dikkatli izleyin. Dıt'ta kornaya basıyor.
Uzun sürmeden barışırdık. Unutmadım seni, senin küsüp gitmelerini.
Burada bitiyor galiba. Sesini şey yapınca o değişiyor. Evet böyle bir şeydi arkadaşlar. Bu foto açıkken dünyanın en duygusal şarkısını söyle, yine ciddi olamayız değil mi? Öyle bir fotoğraf ya gerçekten. Hani sizin için bir daha açarım ama şöyle bir fotoğraf da var. Bunu da mesela gerçekleri konuşurken arkada dursun. Mesela birazcık da gerçekleri konuşalım ya. Evet Oğulcan gel mesela.
Yapalım.
Bu fotoğrafı da fact, anladın mı? Gerçekleri konuştuğumuz zamanlarda bunları konuşalım. Mesela bir gerçek söyle arkadaşlar. Bir şey, acı gerçekler. Dur evet. Acı gerçekler. Niye İbrahim Tatlıses? Ha, öyle şarkısı varmış.
Şarkısı varmış.
O ne diyor da kesin acı gerçekler vardır.
Hangi acı gerçeksin?
Kabullenmesi zor olsa da yalnızca 2 dakikada sizi bir... Ne?
O ne diyor'nun çok hızlı ikna etmesi.
Hata verdi.
Her şey.
<laughs> Evet genel. O ne diyor ya giremiyorum peki ben şu an. Acaba neyse hiç önemli değil ya. Bildiğim mesela. Evet Oğulcan söyle mesela. Bir gerçek söyle ya kardeşim bir.
Bir şeyi kaybettikten sonra yaşadığınız acı, onu kazanırken yaşadığınız mutluluktan 2 kat daha fazla olacak.
Çok iyi. Çok önemli bir gerçek bu. Hiç böyle bir şeyi kaybettikten sonra yaşadığın acı onu kazanırken yaşadığın mutluluktan 2 kat daha fazla oldu mu?
Of. Olmadı.
Evet benim de. 2. Sadakatinizle aldatılma olasılığınız birbirine çok yakındır demiş. Mesela Hüseyin demiş ki Instagram'dan link atmış, 31 yazmış. Arkadaşlar ya 31 çok komik değil mi? Biraz da bu gerçeği <laughs> konuşalım.
Abi komik değil mi?
Bugün her şey konuşulsun ya burada.
Ya bak komik de ben güldüğüm için rahatsız oluyorum sonra böyle.
İşte.
Tıpkı 31'in gerçeği gibi.
Yani 31'i
<laughs> Of ya. Acı pişmanlık.
31'in hiç komik olmaması çok komik.
Millet sokakta aç diyen dayı fotoğrafı demiş Yağmur Kloz. Evet aynen öyle Yağmur bu arada gerçekten. Millet aç aç. Millet, Baha abi gösteriyorum.
Bunu Yiğit Özgür'e ulaştırın.
Aç. Bu fotoğraf Yiğit Özgür'e gitmesin. Hiç alakası yok. Şimdi atarlar falan insanlar. Böyle şeyler olabilir. Hemen bir neşelenelim Yusuf abinin Metin 2 videosu. Metin 2 zırhı.
Videonun başlığı çok iyi ya.
Yusuf abi.
Metin 2 videosu.
Metin 2.
Böyle oyun oynayacağını beklerken o çıkıyor.
Ya bir şey diyeceğim. Evet bir TikTok daha geliyor. Hazır mısınız? Mizah seviyemin ne kadar yerlerde olduğunu anla. Ben bu videoya gülüyorum ya. Evet açıyorum. Kanka bu nasıl bir video ya? Bu niye?
Daha beter shitpostlar var ya.
Çok kötü oğlum ama gülüyorum mesela. Değil mi? Evet abi olabiliyor yani.
Komik yani. Komik.
Ya yeter yeter demiş ya. Nazım, Rasim, NSM Bereke'ye.
NSM alt bereke.
Bereke evet. Abi saniye hakkında ne düşünüyorsun? Gitar kelepçemi <laughs> geldi burada misafir ettim sevgili Mert'e. Buradan kendisine selam yolluyorum. Eğer takipçiler varsa iletebilir.
Peki Bursa hikayesini biliyorlar.
<laughs> Evet ya o çok komik. Ben Mert buraya gelmeden önce herkese dedim ki çocuk Bursa'dan geliyor hani Bursalı falan. Değil ama hani, o da bana defalarca İzmirli olduğunu, İzmir'de yaşadığını söylemiş. Ben niyeyse herkese Bursalı olduğunu söylemiş.
Geri döndü, hala nereye gitti diyoruz, Bursa'ya diyor.
Ama bak istemeden.
100 kere dedi ki İzmir'e gidiyor.
Kanka istemeden yapıyorum. Bir de şöyle bir şey oldu. Mesela geldi. Herkes Mert'e Bursa ile alakalı sorular soruyor. Aa Bursa'da nasıl falan. İşte Mert şey diyor işte ben sabah kumru yedim falan.
İskender'i nerede yiyeceksin ya?
Oğulcan oğlum Bursa'da kumru falan <laughs> yapıyor böyle.
Kumru sanki Allah.
Öyle ilginç bir andı. Evet bir kamera arkamız var geldi. Oğulcan'ın mezarının başındayım. Arkada Oğulcan var. Siz chatten göremiyorsunuz ama ufak kaydırırsanız Oğulcan'ı görebilirsiniz.
Mesaj atıyorum arkadaşlar. Çok kötü ya bu.
Ya bunu ben böyle büyütüp böyle değiştiremiyor muyum?
O özellik de getirilmeli bence.
Şöyle şey. Of evet ya. Arka Instagram.
Hadi hadi.
Sevgili Semra eğer buradaysan <laughs> isim veriyor değil mi?
Bunu düzelt.
Eyvahlar olsun ya. Eyvahlar olsun. Evet. Nereden devam edelim biliyor musunuz? Oğulcan'ın arkeo fotoğrafı. Mesela
<laughs> Ya, oğlum niye açıyorsun bunu? Bana hiçbirini sorma.
Oğlum bak farkında mısın? Kıçımı tutuyorsun arkadan ve çok güzel oğlum çok güzel kavramışsın bir de.
Ciddi mi söylüyorsun? Oha, cidden bu arada.
Ama ben söyledim sana böyle yap diye.
Evet.
Arkadaşlar yarın okulumuz olabilir. Uyuyun o zaman.
Bizim yok.
<laughs> Falan kızıyor böyle değil mi? Bizim yok. Bizim 4 Ekim'de açılıyor galiba. 5 de olabilir. Bana yazmış Zeynep sessiz. Evet bana. Ne bağırıyorsun abi, kulağım patladı demiş. Haklı çocuk. Niye susturmuyorsun?
Ne bağırıyorsun abi ya?
Yazık oğlum bak millet kulaklıkta bağırıyorum salak salak insanlar şimdi bir şey.
Allah Allah.
Abi bu fotoyu nasıl çekebildiniz? SS başarıyla alındı. Bu paylaşıldı. Bunlar biz gerçekleri konuşuyoruz. Evet.
Yayından sonra tatsız fotolarda görebilirsiniz.
Tatsız fotoğraflar evet ya. Şu aralar çok düşüyorum. Evet devam ediyoruz. Bir neşelenelim yine isterseniz. Nerede ya o? Heh, evet bir kamera arkamız daha var şu an. Ama bunu anlatmamız lazım.
Biraz aşırı tepki verin böyle. Ama o oturduğun yerden salak mısın oğlum ya falan. Anladın mı?
Böyle bir tepki verin diyorum.
3, 2, ben unutmuşum.
Şimdi veriyorum.
Abi tek bir işim var ya.
Gel, gel, gel.
Gelsene gelsene.
Gel buraya gel ne olur.
Ya bir şey diyeceğim. Sen kes sesini. Çok güzel oynadı, tamam mı?
Müthiş.
O kadar iyi bir oyunculuk sergiledi ki orada. Mesela Berk abi de orada gülüyor şu an. <laughs> Alındım gücendim diyorlar. Yani adama niye alındırtıyorsun, anladın mı? Orada gerçekten müthiş bir oğulcan dalga geçiyor oyunculuğuyla.
Senin hocan kimdi?
Şöyle söyleyeyim. <laughs> Merhaba hocam.
<laughs>
Benim oyunculuğumla video... Haksız mıyım? Haksız.
Kesinlikle seviye atlıyor.
Evet. Evet, seviye atladı abi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim şaka yapmıyorum. Hayvan gibi iyi oynuyor bu arada.
Başka bir level. Başka bir level'da evet.
Hayvanlar gibi oynuyor yani. Böyle bir şey olamaz. Abi sakallar kaç yaşında <laughs> demiş.
Hayvanlar neymiş?
Kaç yıllık bunlar? 10 mu? 9 mu? 8 mi?
Tabii ki daha iyi be.
Yalan söylüyorsun bu arada. 10 yıldır uzatmıyorsun.
Ben 10 yıldır berbere gitmiyorum dedim.
Daha kötü.
CV.
<laughs> Ben onu bozdum ama değil mi? Peki evet bir VTR'miz daha var.
Evet.
Oğlum ben çok sevdim bunu ya.
Sakallar bir yıllık falan bu arada.
Böyle her hafta yapsak ya.
Hemen content'e döndüm.
Ama bak bir şey diyeceğim. Bence bunu her hafta yaparsak çok keyifli olur. Arkadaşlar şu an dürüstçe ne söylediğinizi, ne düşündüğünüzü yazar mısınız? Bakın burada mesela şeyler var. Ben böyle arkada Metin 2 açıyorum. Sonra bu gidiyor falan böyle. Arkadaşlar bir gerçeği daha konuşacağız.
Direkt yayına verebilsek keşke ya.
Evet işte hemen alsak mesela buradan. Arkadaşlar bir gerçeği daha konuşuyoruz. Tuning Garage'ın bir gönderisi bu.
Gerek yok mu acaba? <laughs>
Dur ya, ben telefonumu açayım.
Evet arkadaşlar, mesela bir gerçek, bu fotoğraf açıkken gerçekleri konuşuyoruz. Yani test yapıyoruz şu an, bir şey yapmıyoruz aslında. Mesela bu fotoğraf varken gerçekleri konuşuyoruz. Şu fotoğraf varken şarkı söylüyoruz. Ondan sonra bu fotoğraf gidince mesela komik videolar açıyoruz. Ne var? Komik bir şöyle bir video var.
Çok iyi video bu ya.
Değil mi? <laughs> Böyle bir video. Sevgili Fatih aramızda. Buradan arkadaşlarımı arada geçiyorum. Bu bir gerçek mi ama? Bence bu bir yalan.
Bu bir gerçek.
Bu bir yalan. Buna gerek yok. Böyle şeylere gerek yok.
Gerçek.
Evet, sizin için bulduğum bir video daha sevgili Emirhan Takva'dan geliyor. Ha pardon. Çok sevgili İlker kardeşimin bir videosu var. Onu izleyeceğiz şimdi. Çok güzel bir video. Bu arada ses sonradan geliyor.
Evet, niye öyle? Ben...
Umarım biz öyle duyuyoruz sadece. Evet, bunun sesi olmadığı için gülemedim ben bu videoya. Bir tane soru geldi bak mesela, tak diye. Bam diye bir soru geliyor. Bak mesela bu şarkıyı söyler misin demiş. Söylerim.
Söyle.
Fatih bu çok komik demiş. Evet, Hacı Dede 251 31 esprisi mi demiş. Arkadaşlar bence size sesi doğru zamanda geliyor. Bize yanlış zamanda gidiyor.
Olabilir.
Evet, ben buna çok...
Evet, bunlar doğru bu arada.
Evet doğru.
Doğru değil mi?
Mesela ben bu sese çok güldüm. Bu videoya çok güldüm. Başka ne var? Emirhan Takva'nın mockumentary'si var.
İkinci el krallarından geçtiğimiz hafta neler oldu? 40 dolara anlaştık. Baba zaten depoda bir ton gereksiz eşya. Evlat sen bu işi sadece 2 yıldır yapıyorsun. Ben ise 30 yıldır. Şu an bakmakta olduğun golf sopası oldukça eski ve baba yadigarı. 2400 dolar istiyorum. İyi ama bu golf sopasıyla sadece golf oynayabilirsin. Baba o gereksiz şeyi sakın alayım deme. Kapa çeneni sen. Bu işi 30 yıldır yapıyorum.
Kapa çeneni Sem'i 30 kere söylüyor bu.
Ayrıca bu şey oldukça eski görünüyor. Çünkü o lanet olası bir antika. 40 dolara ne dersin? Ama 2400 demiştim. 40 dolar iyidir dostum, iyidir. Kapa çeneni.
Kapa çeneni Sem. Evet, bu video da çok güzel de uzunmuş. 1 dakika 30 saniye. Emirhan ne yaptın ya? Benri videosunu bir daha izleyelim.
Annemden diş macunu istemiştim sağ olsun. Bim'den banner almış.
Da gerek yoktu anne, ben ağzıma tembih ederdim temiz kalması için.
Of, harika bir video bu ya.
Medeniyet.
Harika bir video ya.
Tembih.
Ben ağzıma tembih ederim. Evet, yayınımız da bu kadardı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu her hafta yapıyor muyuz?
Beni sardı gibi ya.
Ben ama bak mesela ne yapacağız biliyor musun?
Olur.
Böyle içerik bulacağız. <laughs> Böyle Fatih biliyor. İçerik bulacağız mesela, tamam mı?
Hı hı.
O içerikler. Mesela siz de atacaksınız atıyorum.
Hazırlayalım, gündem hazırlayalım.
Evet, mesela haftanın bir konusu olsun. Ben böyle çok fazla şeye başlayıp devamını getirmedim biliyor musun?
Hı. Evet. Haftaya bir kere daha yapacağız, sonra bir daha yapmayacağız arkadaşlar.
Ben var ya hiç sözünde duran biri değilim ya. Niye böyleyim ben?
Sonra konuşalım. <laughs>
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi kalpli biriyim. <laughs>
Yani ne alaka şu an?
Kanka öyle değil miyim ama?
Tamam öylesin de şu an hiçbir alakası yok yani.
Ama öyle. Öyle.
Abi sen yat bence.
Öyle. <laughs> Abi sen yat lan.
<laughs>
Bunu şimdi başa tutturuyorum bu yorumu.
Evet evet. Mutlaka bunu yap. Aynen.
Nasıl? Aynen. Evet, yatmam gerektiğini de anladım şu an.
Video hazırlayalım. Böyle 10 tane video olmasın da 30 tane olsun.
Haftanın konusu 31 olabilir mi demiş. Hayır, olamaz.
Olamaz.
Kesinlikle olamaz.
Ya bir şey, sen oradan şey yapabiliyor musun? Neydi bunlar? Hani evet hayır falan oylama yapabiliyor musun şu an?
Mesela anket mi?
Anket mi?
Anket oylama neyse onun adı?
Anket değil de şöyle bir şey yapabiliyorum.
<laughs> Bunu yapma ya.
Kanka kime benzedim biliyor musun?
Sakın söyleme.
Evet ya, ismini söylemeyeyim.
İsmini söyleme.
Onun...
<laughs> Çok kötü ya.
Evet hiç gerek yok böyle şey.
Yapma.
Anket yerine böyle şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sen öyle kaldın.
Oğlum yine bu da birine benziyor ya. Bak ismini söyleyeceğim şimdi. Çok...
Sesli söyleme, sesli söyleme.
Hayır ya.
Sesli söyleme.
Ben... Bu da ama aynısı.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Allah aşkına kapat şu efekti.
<laughs> Kanka aynısı. Bu da onun aynısı.
Efekti kapat.
Ama söyleyemiyorum.
<laughs> Abi çok saçma.
Lütfen lütfen hiç böyle şeylere gülmeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü anket yapamıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok.
Aa neymiş lan?
İşte fasulyeyi açıyoruz mesela böyle. Bu da bizim veda filtremiz arkadaşlar.
Bu müthiş görsel.
Programı her seferinde bu şekilde kapatıyoruz.
Her yerimiz oluyor değil mi?
Aynen ellerimizde oluyor. Mesela kalp yap şöyle. Bunu SS alabilirsiniz. Bize atarsanız yaklaş biraz daha böyle. Şöyle yap. Oha bak.
Oha, komple kuru oldu.
Evet bak.
Oha, ben de kuru fasulye oldum. Çok iyi.
Tamam, kapanışta da filtrelerle oynuyoruz.
Sonra hepsi bitiyor. İyi midem bulandı demiş. Kapatırsanız uyumak istiyorum arkadaşlar. Sizi yatağınızdan eden, hiçbir şekilde yatağınıza dönmenizi sağlamayan bu canlı yayın programının maalesef sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi bakmadan önce son bir VTR'miz var. Onu da açalım. Bence bu gecenin en sevilen VTR'si bu oldu. Oha, onlar da
Oha, onlar da kuru fasulye.
Hem Metin hem de fasulye. Oha! Oha, muhteşem. Oğlum seyirciler kanka.
Herkes kuru fasulye oldu. Biz de kuru, hala kuru fasulye. Güzel lan.
Of, durmamız lazım artık. Tamam, çok güldüm ya.
Kuru fasulye çok kötü bir efekt bu arada ya.
Kanka ben çok güldüm ya. Çok güldüm ya. Fasulye oldular ya. Çok komikti.
Fasulye Metin 2.
Evet tamam. Siz kapatın arkadaşlar. Bir kişi kalana kadar bekleyeceğiz biz. Niye öyle bir şey yapalım? Yapmayalım asla.
Ah be, keşke ona sessiz söylemedim.
Evet evet. Gidin hadi. Yeter. Biz yapacağız arada böyle. Biz bazen bazen açacağız. Bazen böyle geleceğiz. Yayın yapacağız. Bir şeyler izleyeceğiz. O hafta neler olmuş.
Şakalar falan.
Magazin konuşamıyoruz.
Yok.
Çünkü ben konuşuruz da.
Olmaz gibi.
Gerek de yok bence. Baskın yapalım. Karnımız acıksın. Siz kapatın, biz açalım. Fasulye ve Metin 2 sabaha kadar buradayız. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Abi gelsene bir.
O zaten fasulyeye benziyor. Turuncu bak.
<laughs> Gelsene bir.
Evet arkadaşlar, bu dursun artık ama ya. Bu gerçekten durmalı yani.
Evet ya.
Evet arkadaşlar. Her hafta böyle yapıyoruz işte. Epilepsi hastaları, özellikle epilepsi hastaları bu yayını izlemezlerse çok mutlu biri oluruz biz normal hayatlarımızda gece yatarken falan.
Evet.
Arkadaşlar teşekkür ederiz herkese. Şimdi ben yayını yarıda kesiyorum.